Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün küçük aşçılarla beraber harika kurabiyeler yapacağız. Rengarenk, çeşit çeşit. Beren'le Ali Berat bize çok güzel kurabiyeler yapacak. Gelin bakalım. Arkadaşlar şimdi Beren'le Ali Berat size malzemelerimizi söyleyecek. Evet Ali Berat, malzemelerimiz neler?
Yağ, un, yeniden un, pudra şekeri.
Evet.
Evet Beren, sen söyle şimdi kalan malzemelerimizi.
Bu yağ, bu un, bu da un, bu da pudra şekeri.
Evet. Evet, sarı olanlar ne peki?
Bunu yumurta.
Yumurta,
Sonra yerdeki sarılar ne? Ne onlar?
pudra şekeri.
Pudra şekeri.
Şekerli, şeker, vanilim.
Şekerli vanilin. Evet. Diğeri ne?
Hamur kabartma tazlı.
Tozu. Arkadaşlar Ali Berat okuyarak söylüyor.
Kabartma tozu.
İkisi de bunların ne olduğunu bilmiyor. Bunlar vanilya ve kabartma tozu. Evet, malzemelerimizi şimdi bir de ben söylüyorum. Unumuz var, tereyağımız var, pudra şekerimiz var, yumurtamız, kabartma tozumuz ve vanilyamız var. Burada da bir sürü kalıplarımız var. Şimdi Beren'le Ali Berat bu kalıplarla birbirinden güzel kurabiyeler yapacak. Evet, şimdi unumuzu koyuyoruz.
Tamam. Un şurada.
Evet, onu koy anneciğim.
Hepsini mi koyuyorum?
Hepsini koy. Sonra pudra şekerimizi koyuyoruz.
Hepsini mi?
Hepsini koyuyorsun.
Döktüm.
Ali yağımızı koydu. Şimdi de vanilyamızı koyuyorsun anneciğim.
Hepsini mi?
Hepsini koyuyorsun. Koydun mu?
Koyuyorum.
Yumurtayı
Daha sonra koyacağız.
Bitti.
Tamam, şimdi bunları güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, Ali Berat'la Beren hamurlarını yoğurmaya başladılar. Hamurları kıvama geldi. Ali Berat, sen hamurunu hangi renk yapacaksın?
mavi, blue.
Ben de kırmızı.
Beren, sen hangi renk yapacaksın? Kırmızı.
Red yani benimki.
Evet, kırmızı red, mor, mavi.
Mavi, blue.
Evet, şimdi dökelim mi?
Evet.
Dökelim.
Kıvama geldi mi hamurlarınız?
Geldi.
Geldi.
Hadi dökün bakalım. Küçük aşçılar iş başında.
Niye gelmiyor?
Çok güzel kurabiyeler yapacaklar şimdi.
Gelmiyor. Gelmiyor bu.
Dökün bakalım.
Kapat zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı ve mavi gıda boyalarımızı kattık.
Kapatmamız lazım.
Hadi bakalım yoğuralım. Acaba hangisi daha güzel olacak?
Bilmiyorum. En sonunda olacak.
Evet.
Ben maviyle bir kez yapmıştım.
Ben de kırmızıyla. Çok yumuşak olmuş.
Tabii Yumuşak olur mu?
Aliş'inki bayağı mavi oldu.
Pembe oldu benimki.
Beren'inki de şu an pembe oldu biraz.
Zaten benimki pembeydi.
Kırmızı pembe oluyor anneciğim yoğurdukça.
Aynen.
Evet.
Açık oldu.
Açık kırmızı denir buna.
Benimki iyice mavi oldu.
BEREN yoğurdukça pembeleşiyor. Aliş de yoğurdukça mavileşiyor. Çok güzel renkler çıkacak şimdi ortaya arkadaşlar.
Fırçladı yere.
BEREN. Evet, şimdi bakalım hamurlarımız nasıl olmuş. Ali Berat'ınki muhteşem turkuaz bir hamur olmuş. Beren'inki de pembe, çok güzel bir hamur gözüküyor. Aferin aşçılara, çok güzel yapmışlar. Burada da kalıplarımız var. Arkadaşlar şimdi Beren'le Ali Berat bu kalıplardan güzel güzel şekiller yapacaklar. Hamurlar yeteri kadar kıvama geldiğini düşünüyorum ben artık. Sihirli ellerde çok güzel hamurlar oldular.
Şekilli yapmayak. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapalım.
Şekil de yapalım, yuvarlak da yapalım.
Ne şekil neden söyleyeyim? Küçük küçük böyle olmaz ki. Kurabiye de şekilli olmaz.
Onları biraz kabartacaksınız. Öyle incelikli olmaz zaten. Hadi anneciğim şekli koy anneciğim. Çıkart bakalım. İyice yap yap genişlet. Evet. Bakalım şekline.
Tamam.
Çıkar bakalım anneciğim.
Çıkacak anlamadım.
Vur anneciğim, vur şöyle.
Söyle mi?
Evet.
Dur bir de sen mi ağrıyorsun peki o da?
Çok güzel bir elma şeklimiz oldu.
Elma mı? Ben vallahi şey şeklinde yapacağım.
Aa, çok güzel oldu.
Değil mi?
Evet, şu an çilek şeklini yaptık.
Başardım.
Evet arkadaşlar, BEREN çok güzel bir şekil çıkardı. Aliş hala çıkarmaya devam ediyor. Bakın buraya çok güzel şekiller koydular. Adam koydular, çilek koydular, elma koydular. Aliş de çok güzel buraya iki tane ne koymuş?
Olmadı.
Ne koydun Aliş? Çilek koymuş.
Çilek. Benimki
Renklerimiz çok güzel değil mi?
Evet de benim elim full mavi oldu.
Pembe ve turkuaz.
Yapıyorum arkadaşlar ben de.
Bakın BEREN yapıyor arkadaşlar. Bakın bakın.
Daha yeni iyi öğrendik zaten.
Evet, burada da Aliş aşçı yapıyor.
BEREN en azından benim kadarını da yapabiliyor.
Bu şefler çok becerikli ya. Ne kadar güzel şekiller yapıyorlar böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Rengarenk, çeşit çeşit ne ararsanız var. Usta bu şefler. Küçük şefler iş başında. Aliş de üstüne uygun yapmış ya. Takım yapmış üstüyle. BEREN küçük küçük tırtıllar yapıyor değil mi bize BEREN?
Evet.
ALi BERAT da kocaman bir tırtıl yapıyor. Ama küçüldü. Düştü çünkü yarısı. Hamurla oynamak çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Evet.
BEREN sen de sevdin mi?
Sevdim. Tamam.
BEREN hadi.
Pasta yapmak çok eğlenceli.
Bir daha yapalım mı?
Yapalım.
Tamam, bir dahakine daha farklı renkler yaparız. Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar bir tepsi kurabiyemizi bitirdik. Görüyorsunuz rengarenk, pembe, turkuaz, karışık renkli çok güzel kurabiyeler yaptık.
Ben yapıyorum.
Şimdi kurabiyelerimiz fırına gidiyor.
Allah'tan şey.
Kurabiyelerimiz fırınımızda çok güzel pişiyor. Birazdan hazır olacak. Evet arkadaşlar, Ali Berat'la Beren'in yaptığı pastaları görüyorsunuz.
Oldu.
Piştiler.
Yiyeceğiz.
Yiyebilirsiniz pastalarınızı. Afiyet olsun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. BEREN, ALi BERAT, arkadaşlarınızla görüşürüz der misiniz? Güzel olmuş mu pastanız?
Hı hı.
Çok güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.